Merhaba arkadaşlar. Bugün YKS'nin biliyorsunuz ikinci basamağı olan AYT gerçekleşti. Bu AYT'de de ben gözetmendim arkadaşlar. Uzaktan bakabildiğim sorular kadarıyla yani. İlk sorumuz bağışıklık sorusuydu diye hatırlıyorum. Bağışıklık sorusunda doğal katil hücrelerin humoral bağışıklıktan sorumlu olduğunu söylüyordu. Ama humoral bağışıklıktan sorumlu değiller. Bu B lenfositin görevi. Avcı ile karşılaşınca hangisi olmaz sorusu vardı. Sindirim sistemine kan gitmez arkadaşlar. Mayoz sorusu vardı. Mayozda ilk spermle alakalı bir soru vardı. Burada birinci spermatositti cevap. Protein sindirimi ile alakalı bir soru vardı. Protein sindirimi arkadaşlar bütün pH'larda olabilir. Yani mide asidiktir, ince bağırsaksa baziktir. Bu yüzden iki durumda da olur ama birinci öncülde diyordu ki sadece asidik pH'ta gibi bir şey diyordu. Hayır, böyle bir şey yok. O yüzden öncüllerden bir yanlıştı. Diğer ikisini tam hatırlamıyorum ama doğruydu. 2 ve 3'tü yani cevap. Nefrona baktığımda nefron arkadaşlar 2'de Bowman kapsülünü gösteriyordu ama Bowman kapsülünde geri emilim olduğunu söylüyordu. Bu yanlıştı. Bence bu yüzden cevap buydu. Genetikte kullanılan canlı ile alakalı bir soru vardı arkadaşlar. Yeni nesil uzun sürelerde üremeli gibi bir şey yazıyordu. Oydu cevap. Fareli sorunun birinci öncülünü ve ikinci öncülünü hatırlamıyorum. Ama birinci öncül gibi geldi bana. Birinci öncülde diyordu ki genetik materyali kullanabilir gibi bir şey diyordu. O yüzden ben yalnız birdir falan diye düşündüm. Grafikler vardı. Grafiklere baktığımızda ise arkadaşlar bunlar mutualizm, kommensalizm, ammensalizm gibi grafiklerdi. İlk grafiğimde ammensalizm vardı. Biri etkilenirken diğeri etkilenmiyordu. Biri kötü etkileniyordu. Diğerine baktığımda av-avcı ilişkisiydi. Sonuncusu ise rekabetti arkadaşlar. Mimikri sorusu vardı. Mimikri sorusuna baktığımda arkadaşlar mimikri taklit yeteneğidir. Yani bir canlıya benzemedir. Bir yere benzeme değildir arkadaşlar. O yüzden 1 ve 3'tü cevap. Menekşeli soru vardı. Menekşeli soruda Calvin döngüsü hangisinde görülür diyordu. Calvin döngüsü ise arkadaşlar neydi? Karanlık evre ile alakalı olan kısımdı. Bu yüzden arkadaşlar 1 ve 3'lü stoma hücreleri ve palizat parenkiması hücreleri idi. Çiçekli soruyu tam hatırlamıyorum. Bu yüzden söylemeyeceğim. İnsanda gerçekleşen fermentasyonla alakalı bir soru vardı. NAD H indirgenir, yükseltgenir olayları vardır arkadaşlar. Privat indirgenir. Zaten privat indirgenerek laktik asite dönüşecek arkadaşlar. 1 ve 2 olur ama 3 olmaz arkadaşlar. Karbondioksit çıkışı etil alkol fermentasyonuna özeldir. Son olarak şekerle alakalı bir soru vardı. Bitkilerde şekerin taşınmasıyla alakalı. Bu da arkadaşlar çift yönlü taşıma olurdu. Şıklardan birinde tek yönlü taşıma yazıyordu. Buydu cevabımız. İyi günler.